Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın doksan artı beşte atılan golle kazanılan Kayserispor karşılaşmasının ardından transfer süreci ve takımın geleceği hakkında taraftara acı vaat etti. Siyah beyazlı taraftarlara pembe bir tablo çizmekten kaçınan tecrübeli teknik adam radikal bir değişimin kıyısında olduklarını bir kez daha tekrarladı. En önemlisi doğru transfer transfer çalışmalarının titizlikle sürdüğünü belirten Yalçın, aceleci davranarak hata yapmak istemediklerini vurguladı. Şu ana kadar isteseler yedi oyuncu transfer edebileceklerini ifade etti. Daha önceki dönemler panik transferlerine laf attı. En doğru oyuncuyu en doğru şekilde getirmek istiyoruz. Gecikti ama hemen olmuyor. Daha önce hemen yapılan transferlerin sonuçlarını gördük. Taviz verilmeyecek takımdaki yapılanmanın zorlu geçeceğini dile getiren Yalçın, taraftarlardan sabır beklediğini ifade etti, biraz sabredeceğiz, acı çekeceğiz ama finalde güzel şeyler olacak. Bu değişim acılı olacak, kolay olmuyor. Değişimler kanlı olur ama merak etmesinler, olacak. Taraftarların meraklanmamasını isteyen Yalçın, yaşanan sancılı sürecin sonunda Beşiktaş'ı güzel günlerin beklediğinin vaadini verdi. Yönetim ve teknik heyetin doğru hamle stratejisinden taviz vermeyeceği mesajını verdi.